Çalışmaya başladık. Sağ tarafından e, Patlangıç'tan Ölüdeniz'e doğru tek yön olarak erişimi sağladık.
İki uyumlu belediyenin Fethiye'de ve on üç ilçede güzel hizmetler yapacağını, buradaki kalıcı hizmetlerin altına imza atacağını ifade etmiştik sizlere. Başkanımız on üç ilçede ciddi yatırımlar yapıyor şu an itibariyle, planlamalar da yapıyor. Burada da bizler de başkanımızla birlikte kendi yetki ve sorumluluğumuzdaki yerlerde de ciddi çalışmalar içerisinde şu an itibariyle.
Bizim ülkemiz için de çok önemli bir güzergah burası. Sadece Muğla'mız için, Fethiye'miz için değil, ülkemizin ve dünyanın her yerinden gelen misafirler bu yolu kullanıyorlar. Fethiye'ye yakışır bir yer olması gerekiyordu. Bizde ilçe veya büyükşehir belediyesi ayrımı yoktur kesinlikle. Biz kardeşiz, birlikte çalışıyoruz. Bütün ilçelerimiz için bu böyle. Halkımızın yanında olacağız. Motivasyonumuz tam, enerjimiz var. Kentimiz için, ülkemiz için, Muğla için çalışıyoruz. Hep birlikte olursak işte bu sorunları çok daha kolay çözeriz. Çok daha mutlu bir kent yaratırız. Belediye başkanlarımızla ve ekiplerimizle beraber.